Herkese merhaba dostlar. Videoya geçmeden önce benden video bekleyen dostlarım, arkadaşlarıma söylüyorum. Uzun zamandır video atamıyorum. Gerçekten çok yoğun çalıştığım için sosyal medyaya vakit ayıramıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ama bugünden sonra düzenli olarak video paylaşacağım. Onun için sizden de istediğim, sosyal medyada herhangi bir platformda ne olursa olsun sorun yaşıyorsanız yorumlar kısmında bunu belirtin. Onun çözümünü video olarak paylaşacağım sizlerle. Neyse, video başlıktan da gördüğünüz gibi TikTok mesaj banı oluyor. Geçen gün bir tane arkadaşımın banı vardı, mesaj banı. Onu bayağı bir araştırdık. Zaten şey olarak, video olarak atacaktım da dediğim gibi vakit olamadığı için şimdi dediklerime dikkat edin, mesaj banı olanlara diyorum. Bu TikTok'tan günlük mesaj sınırı 50 adeti geçmeyin ki atamıyorsunuz galiba onu. Ama onlara dikkat edin, ban yersiniz. Daha sonra ikinci olarak spam mesaj göndermeyin ve uygunsuz içerikleri paylaşmayın. Mesela yani herhangi bir kişinin videosu uygunsuz içerik olarak onu mesaj olarak arkadaşlarınıza göndermeyin, ban yersiniz. Sonra en önemlisi, birden fazla bir saatte, yani bir saatte en fazla 2-3 mesaj atın. Sürekli mesaj atmayın, ban yersiniz. Öyle yapın da yine de videonun banı kalkar, mesaj banınız kalkar. Onlara dikkat edin. Daha sonra yaptıklarımı yapın siz de. TikTok'a girin. Direkt bende açık zaten. Ben kısmına gelin. 3 noktaya tıklayın. Buradan ilk önce alan açın. Buradan kalan var mıydı? Neyse, alan açın tıklayın. Buradan ön belleği temizleyin. İndirmeleri de temizleyin. Sonra destek kısmına gelin. Bir problem rapor et. Tıkla. Bu soruları geçin. En üstte bakın. Şurada kalem kutucuğu var. Bir kere tıklayın. Bir kere daha tıklıyoruz. Daha sonra burada geri bildirim. Sizin ban olan hesabınızdan bu mesajı atın. Örnek diye yazıyorum. Siz sorununuzu yazın. İşte merhaba, ben TikTok'ta herhangi bir Kural ihlali yapmadan TikTok'tan mesaj banı yedim işte. Kimseye mesaj atamıyorum. Lütfen, lütfen demeyelim ya. Gereğinin arz ediyorum. Bu örnek yazamadık zaten. Örnek diye bunu gösteriyorum. Siz daha yaratıcı, daha şeyler yazarsınız. Burada da resim kutusu var resmi. Şurada ekran görüntüsü alın. SS alıp yükleyin buradan. Sonra rapor et dediğinizde o rapor size gidecek 1-2, en fazla 2 haftada size geri dönüş yapacaklar ki eğer başka bir sebepten dolayı ban yememiş olsanız, ki onu da sanmıyorum zaten, başka bir sebep yok. O spam mesajlara falan dikkat edin. Ondan ban yiyorsunuz. Ve ilk önce göstermeyi unuttuğum TikTok'u siz yapmışsınızdır ama yine de kaldırıp tekrar yükleyin ve uçak modunu alıp açın. Daha sonra onları yapın, mesaj gönderin, rapor et. Size bunlar geri dönüş yapar, mesaj banınız kalkar diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapamayanlar yorum yazsın, yardımcı olurum.